Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz sekizinci sınıflardan olasılık başlığı içerisindeki olası durumlarla ilgili bir soru. Yeni ünitemize geçtik. Bundan önceki konuyla ilgili aklınızda herhangi bir soru işareti varsa lütfen o konuyla ilgili çözdüğüm, kareköklü sayılarla ilgili çözdüğüm tüm soruları baştan kendinize not alın, çözün ve videolardaki çözümleri izleyin. Olası durumlar başlığına başlıyorum. Burada size hatırlatmak istediğim şey, olası durum elimizdeki olayın olabilecek bütün cevapları, bütün alternatifleridir. Örneğin bir para attığımızda paranın iki yüzü olduğu için biri yazı, biri tura olduğu için olası durumlar parayı attığımızda gelebilecek durumlar için yazabileceğimiz ifadeler yazı ve turadır. on kişilik bir grupta örneğin elimizde dört kız, altı erkek varsa bir kişi seçilme olasılığı bu dört kızın ismi ve altı erkeğin ismidir. Bunlar olabilecek bütün durumlardır. Gelin şimdi sorumuza bakalım. İki zar atıldığında ortaya çıkan olası durumları ve olası durum sayısını yazınız demiş. Şimdi zarın üzerinde birden altıya kadar rakamlar olduğunu biliyoruz. Bu uzun bir açıklama olacak. Bunu buraya yazmak istiyorum. Bunu nasıl hesaplayacağımızı da göstereceğim size. Ama düşünmemiz gereken şey şu. İki zarımız var. Bir birinci zar atılacak, bir ikinci zar atılacak. Birinci zarda bir gelebilir, ikinci zarda da bir gelir. Birinci zarda bir gelir, ikinciden iki gelir bu sefer. Bir tanesini sabit tutarak hareket etmemiz gerekiyor. bir, üç gelir, bir, dört gelir, bir, beş gelir, bir, altı gelir. Bu ilk ihtimalimizdi, yani ilk ihtimal sıralamasıydı. İkinci duruma geçtiğimizde birinci zara iki gelir, ikinci zarımız bir ile başlar. İkinci zarı, birinci zarı iki olarak sabitlersen o zaman iki iki, iki üç, iki dört, iki beş, iki altı cevaplarını görürüz. Farkındaysanız birinci zarı sabitliyoruz, ikinci zarda altı durum olduğunu görüyoruz. Şimdi üçlere bakalım. Birinci zarın hep üç olduğunu düşünelim. O zaman üç bir, üç iki, üç üç, üç dört, üç beş, üç altı elde ederiz. dört gelirse birinci zarda dört bir, dört iki, dört üç, dört dört, dört beş ve dört altı geleceğini biliriz. Birinci zarı beşte sabitlersek beş bir, beş iki, beş üç, beş dört, beş beş ve beş altı elde ederiz. Son olarak da birinci zarı altıda sabitlersek altı bir, altı iki, altı üç, altı dört, altı beş ve altı altı deriz. Bunu yapmamızın en iyi tarafı hiçbirini atlamamamız olacaktır. Ve biz her bir zarı, birinci zarı her bir sayıda sabitlediğimizde altı alternatif olduğunu görüyoruz. Her birinde altı alternatif var, altı olası durum var demektir. Bu da birinci zardan altı durum, ikinci zardan altı durum geleceği için otuz altı tane olası durum olduğunu gösterir bize. Gelelim B seçeneğine. Üzerinde birden otuza kadar sayıların yazılı olduğu topların bulunduğu torbadan rastgele çekilen bir topun asal sayı olmasıyla ilgili olası durumları ve olası durum sayısını yazınız demiş. Şimdi birden otuza kadar olan sayılardaki asal sayıları belirlememiz lazım. En küçük asal sayımız iki. Ardından üç gelir. beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi beş olmaz, yirmi yedi olmaz. En son yirmi dokuz olur deriz. otuz tane topun içerisinden gelebilecek olası durumlar, benim istediğim asal sayı olanlar bunlar. Yani bunun sayısı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanedir deriz. on tane olası durum vardır deriz. Evet, bu sorumuzun çözümü böyleydi. Sizden istediğim yorumlara kendi belirlediğiniz bir olayı yazıp bunun olası durumlarının neler olabileceğini belirlemeniz. Kanala abone olup bildirimleri açın ki birbirinizin yorumlarını görüp yorum yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.